Merhabalar arkadaşlar, ben Ali Kavçakan. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yine P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. One Man Squad girdik. Çok güzel bir video oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bu arada sağ altta abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize şimdiden teşekkürler. Keyifli seyirler. Bir de silah bulursak buradan sağ salim çıkarız. Zaten silah bulduğumda buralardan çıkmak sorun olmuyor benim için. Yani arkadan falan yemediğim sürece ya da böyle çok sıkışmadığım sürece, kit mit olmadığı sürece de. Lan lan. Harbi harbi adam gelmedi galiba. Oğlum Ali, nereye gelmedi adam? Şu hangarı alalım. Of. Of. Silaha bak. Olmazsa geleceğim. Mermi bulamazsam yani. Oğlum. Yalnız. Ata kanka.
Yeleğim yok, basmak istemiyorum. Adamda silah vardır. Aha buldum. Evet. Niye, niye böyle bir şey yaptın kanka? Pompalıyla ne yapabilirsin ki bana? Yani bana ne gibi bir hasar verebilirsin o kadar uzaktan? <laughs> Beyin yoksun, tövbe tövbe ya. <laughs> Kafan hiç mi çalışmıyor yani? <laughs> Pompalıyla ne yap? Ya bu oyuna yeni başlasam bile anladın mı? Pompalı yani bu. <laughs> Hiç güleceğim yoktu ya. Adam pom... Evet kanka. Selam canım. Ben ki kili çekeyim ben. Of, Allah'tan yere düştü var ya.
Five minutes later.
Abi. Fişekte bir dört kişi vardır Georgopol tarafından atıldıysa. Hızlıdan gidelim abi. Yo, School tarafından atılmış herhalde ya. Aynen, School tarafından atılmış. Georgopol tarafından değil. Lan orada adamlar var ha. Şunu ezer miyiz be? Az kalsın ölüyordum. Benim üst katımdalar. Sıkıntı yok.
Five minutes later.
Evet, burada adam var.
Five minutes later.
Hadi hadi. Ben durdum kanka.
Five minutes later.
Oğlum o yerde mi yatıyor lan orada? Şu kili almam lazım ya. Şurada olabilir. Yok, gördüm.